Gel. Bak burası daha evvel bu duvarda böyle bir şey yoktu.
Yoktu, evet.
Orada da yoktu.
Yoktu.
Bakın gel buradan Feracığım, şurayı alabilir misin? Bak ağaçlar ve şu kadar duvar. Ve şurasına bak.
Anlat sen.
Şurası bak sol tarafa. Bak burası, yani bu inşaat muhtemelen şuraya zarar vererek kendi içine alma hevesinde.
Hı hı.
Hem buradan hem oradan. Bak ne kadar yakın. İnşaat burada şu istinat gibi bir duvar olmasına bak duvarlara bak nasıl çatlatmış. Bu da yakında
Ya burada 3 metre ileri çekmek gibi bir mecburiyeti yok mu binaları yaparken etraftan?
bak, henüz daha binayı nereye oturtacaklarını biz sadece taslaktan görüyoruz. Proje yok ki. Bize projeyi göstermiyorlar ki. Sır halinde saklıyorlar.
Göstermiyorlar. Hı hı.
Bak bu ağaç, şu ağaç,
Hoş geldin Şengül.
Kuruyacak hoş bulduk.
şu ağaç kurtlanmıştı. Böyle kurtlar, tırtıllar
Ha, mahalle kahvesi.
şuradan böyle akın akın gidiyordu. Burada yine gönüllüler, duyarlı arkadaşlar.
Evden de
Burayı bakın tertemiz, hiçbir tane tırtılı yok üstünde. Bu ağacı böylece kurtarıldı. Ama şu ağaç korumaya alınmasına rağmen yine altında parke taşlar döşelerek altında çay bahçesi olarak masa sandalye konularak gerekli ihtimam görülmedi ama ağaç işte kurumaya yüz tuttu.
Anlat şimdi.
Tek gözden oldum fotoğraf.
Beni de ilgilendiren, düşündüren
İkisinden zor oldu.
Ve gözlü güzel.
konu bu yol meselesi nasıl olacak? Yani buradan böyle
Geçmiş olsun.
İkisinden oldu. Onun için biraz
inşaat yapıyorlar, oradan yapıyorlar. İşte kulağımıza gelen söylentiler
Bir ay sonra her şey normale dönüyor.
her şey olacak yani yerinde Allah.
buradan bir servis yolu açılır mı, açılmaz mı? Bunları konuşmak bile, kulağımıza gelmiş olması bile yani gereksiz ve olmaması gereken bir
Böyle bir arada dolanıyor. İlaçlı.
Arabam
durum.
Şurada bir çit vardı. Çok küçük bir alanda çay bahçesi varken çiti bakın daha öbür tarafa geçmek, öbür tarafı da kullanmak için o çit oradan kırıldı. Ve buraların hepsi koskocaman büyük bir çay bahçesi yapıldı.
Aslında biz bu çiti örelim.
Yani bunların hepsi bu doğal sit alanı ne kadar çok kullanmaya yönelik bir bakış açısıyla yönetiliyor.
Yani burasını biz çit örelim mi? Şurayı ve şöyle şurasını böyle şurayı örelim mi? Yani ördürelim mi?
Şurada çitlerin yeniden yapılması gerekiyor.
Söyleyelim mi?
Burası tamamen av köşküne ayrılmış bir yerde. Komple
Ekolojik temelli yönetim Planı çıktığı zaman anlaşılıyor mu?
Çitler hepsi kırıldı ve insanlar masalarla artık içeriye doğru oturmaya başladılar.
Burada tekrar burada ekolojik temelli yönetim planı çalışması bittiği zaman Validebağ Gönüllüleri ve buranın duyarlı insanları burada bir rapor çıkartmak akademisyenlerin
Burada bakın. Burayla ilgili adamların kapattı. Kayyoklar
önderliğinde o zaman burada
Gördüm.
Kapıyı mapı demir kapı koymuşlar.
birçok yer ayak basmayacak hale gelecek.
Gördüm.
Burada ne kadar çok ayak basılırsa burası o kadar çok tahrip oluyor.
Her yerde adam özel alan yani.
Evet ama senelerdir öyle.
Özel alan.
Senelerdir öyle.
Ya şurasını da bir yer çimlendirelim. Bir şey yapmışlar.
Burası gördüğünüz gibi ıhlamur ağaçlarımız var.
Şeyler
Burada böyle derme çatma bir çadır vardı.
Evet.
Bu çadırın içinde yine bilenler bilir, rant üzerine düğünler, dernekler, kına geceleri yapılıyordu.
Ha işte bak burası ne güzel oldu.
Bir baktık, hop, buraya da bu çadır kaldırılmış. Buralarda kuyular açılmış, betonlar dökülmüş, çelik konstrüksiyon bir çadır yapma peşindeler.
Beton kalıpları.
Buraya bir grupla gelip buranın yasal olmadığını, böyle bir şeyin yapılamayacağını, zaten buradan eski kurulan çadırın da yasal olmadığını söyleyerek yaptığımız itirazlar, direnişler, engellemelerle burada gördüğünüz gibi çadırlarının yerine ıhlamur ağaçlarımız boy gösterdi.
Ihlamur
Ve o zamandan bir tane beton döktükleri 8 tane betonun bir tanesini burada özel olarak bıraktık ki burada anıt olarak kalsın, yaptıkları zararı herkes görsün diye.
Ve biz buraya Ihlamur Tepe adını verdik. Çünkü 5 tane ıhlamur fidanı diktik. Burası artık Ihlamur Tepe.
Ay buralarda kedi neler toplamıştık ya.
Şuradan gidelim aşağıya doğru inelim.
Evet. Aşağıda.
Kedileri.
Dereye de bakacağız.
Evet.
Böyle beton, işte bu beton var ya.
Derenin beton akıyor olmasının sebebi de bu inşaatlarda kullanılan beton makinalarının belli aralıklarla yıkanması gerekiyor. Ve o yıkamayı bu civarda yaptıkları kesin. Çünkü ne zaman buralarda inşaat olsa bizim dere beton akar.
Çamurlu.
Gene aynı
Aa, evet.
Şimdi gene 4 gündür, 5 gündür evet gene beton
şekilde beton akıyor.
Beton akıyor. Tam diyorum yani bu metro inşaatları bitmeden ya da su
İnşaatı
Metro
inşaatları bitmeden.
varken şimdi de Haydarpaşa Lisesi inşaatı.
inşaatı şimdi de Haydarpaşa.
Yani 50 türlü zarar veriyorlar çevreye. Öyle bir tane değil.
Ya benim oğlum 2006'ya kadar burada okudu. Güzel bir okuldu ya.
Evet,
2011 senesinde yeniden güçlendirildi.
2011 senesinde güçlendirildi.
Güçlendirildiği için yıkamadılar. O kadar güçlendirilmiş ki
yıkamadılar. Dere
Yıkamadılar.
yıkamadılar.
dozerler çalışamadı demir çokluğundan.
Haftalarca.
Ya.
Buna rağmen yıkıldı.
Arif Bey.
İnşaatlar
Duyulmuyor ki.
şeyde kalmış. Nereye çekiyor?
Aa,
Manzara çekmeye gelmedik ki. Mikrofon
2011 yılında o kadar güçlendirilmiş ki burası.
Benim daha pazara gitmem gerekiyor.
Yıkılması zor oldu. Mümkün olmadı yıkılması. Dozerler demirden geçemedi.
Efendim, gördüğünüz gibi ne oldu? Gördüğünüz gibi Haydarpaşa Lisesi'nin yerinde yerler esiyor.
Yerlere su.
Her tarafı o kadar iyi bir firma almış ki finansal olarak
Şuradaki demir yığınlarına dikkat çekerim.
Ay evet, yıkılan inşaattan.
bir sürü şantiye binası yapmış. Bakın iki katlı öbür tarafta da var. Şimdi bu Haydarpaşa Lisesi'nin tabii bir hikayesi var. Bu hikayede buranın vakfı ve müdürü toplanarak karar almışlar. Demişler ki ya biz burada bir tarafta riskli binalar var. Buraları yıktıralım. Ana binada hani daha evvel eğitim görülen taş yapı, Haydarpaşa'daki taş yapıya biz alıştık. Burası mahalle arasında kalmış bir yer. Biz onun gibi bir ana bina yaptıralım demişler.
Güzel bir yer.
Karar vermişler. Sonra velilere yazılar yazmışlar. Velilere, çocuklara burada ne kadar güzel bir okula yapacaklarını, eğitimin çok ileri düzeyde olacağını Demişler ve bir karar aldırmışlar. Bana göre karar aldırmışlar bize göre. Burada 354 dönümlük yeri biz demişler buraya bu binaları yapamayız. Bu binaların yapılması için buranın yapılaşmaya açılması gereken bir statüye indirilmesi lazım demişler. Zaten 2012 yılında da bir doğal sit alanlarıyla ilgili kategoriyle ilgili bir düzenleme yapıldı. Her doğal sit alanını dereceleme yapmışlar. İşte birinci, ikinci, üçüncü eskisi gibi değil de birincisinde hiç kesin herhangi bir şey yapamıyorsun. İkincisinde kısmen yapıyorsun. Üçüncüsünde hepten yapıyorsun her şeyi. Binada yapıyorsun. Bunu sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım gibi bir uyduruk, bakın biz de şey yapamıyoruz.
Yapı kontrollü
Böyle uyduruk bir şey de
Söyle sürdürülebilir koruma
üçüncü grup
koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak yapmışlar.
güç kullanım alanı. Nereye yapmışlar?
Sonra biz itirazlarımızı yaptık tabii. Böyle bir şey olabilir mi? Koskocaman 354 dönümün sen bir kısmını nasıl ayırabilirsin de 3. dereceye burada inşaat yaparsın diye. Tabii duyumlar aldık. O şeye itiraz ettik, çevre şehirciliğe böyle bir şey yapamazsınız diye. Dediler ki şu tarihte Kasım ayının 21'inde burayı biz sürdürülebilir işte yapılaşma açıdan bir şey yaptık. Ama biz o kadar çok dilekçeler yazdık ki burasını İstanbul Proje Koordinasyon Başkanlığı'na vermişler. Oradan bize cevap geldi. Diyorlar ki burada bizim ana binayla ilgili biz zaten onları güçlendirmiştik. Ana binayla ilgili bir sorunumuz yok. Biz daha evvel depremden zarar gördüğünü tescil ettirdiğimiz ve rapor aldığımız binalar için yapacağız biz bunu.
yurt binaları.
Ama sonuç?
Evet. Şimdi öyle diyor. Gerçekten de öyle.
Sonuç?
İstanbul projesinde yapılan ihalesinde sadece burası var. Burası yok. Yani bunlar gerçeği söylüyorlar. Bizim birimimizde böyle bir şey yok.
Tamam ama sonuç hepsi yıkıldı.
Sonra orayı açtılar.
Sonuç yıkıldı ama yıkılmalarını iki ayrı gruba, yapımlarını iki ayrı ihaleyle açarak yaptılar. Zaten ya İstanbul Proje Koordinasyonu söylediği doğruyu söylüyor. Biz diyor onu yaptıracaktık diyor. Gerçekten de onun için ihaleyi açtılar ve burada sonra bize dediler ki hani biz bu işten vazgeçtik. Her tarafı yaptırmıyoruz. Bir tek orayı yaptırıyoruz. Sonra bir baktık ki meğer burayı iki ayrıya yıkım ihalesi açmışlar. İki ayrı firma bu yıkım ihalesini almış. Hatta 30 gün gibi kısa bir sürede yapılacağını taahhüt etmiş. Bu o kadar güçlendirilmiş ki bu binayı 30 şeyde ana binayı yıkamadılar.
Sonra burası için de bir ihale açıldı ama bu ihale açan Yatırım İzleme Koordinasyon bir Başkanlığı diye bir YİKOP denen bir kurum tarafından bu taraf açıldı. Tülin gitti. Tülin'le beraber gittik oraya. Aa, bir de baktık ki ihale iptal. Niye iptal? 300 bin, 300 milyon mu? 300 milyon öyle bir şey çıkarttı. Halbuki buranın maliyetini yapsan 1 milyon dolarların üstünde bir bedel. Sonra şimdi araştırıyoruz. Yakında buranın da bir ihalesi çıkacaktır. Neyse, buradaki bu hikayeye devam edelim. Buradaki çocukları attılar, dediler ki biz velileri taahhüt ettiler. 5 kilometre uzaktan başka bir yerde olmayacak. En yakın okullara göndereceğiz. Okul hayatlarında hiçbir şey olmayacak. Aa, ta Göztepe'nin, Fikirtepe'nin oralarda bir yerlere çocukları götürdüler. Aileler şimdi merakla bu okulun bitmesini bekliyorlar. Ben bir şey soracağım.